İsrail askerleri Sumud Filosu'na baskın düzenledi. Gemiler Aşdod limanına götürüldü. Gazze'ye insani yardım ulaştırmak ve İsrail ablukasını kırmak için yola çıkan Küresel Sumud Filosu'ndaki teknelere İsrail donanması tarafından baskın düzenlendi. Operasyon anları kameralara yansırken ele geçirilen gemiler Aşdod limanına taşındı. Gazze'ye insani yardım götürmek ve İsrail ablukasını delmek amacıyla yola çıkan Küresel Sumud Filosu, Doğu Akdeniz'de İsrail donanmasına ait savaş gemilerinin müdahalesine uğradı. Baskın sırasında askerlerin teknelere çıkış anları kameralar tarafından kaydedildi ve görüntüler kısa sürede uluslararası basına yansıdı. Ele geçirilen Sumud Filosu gemileri ve aktivistlerin bulunduğu tekneler, İsrail donanmasına ait eskort gemiler eşliğinde Aşdod limanına ulaştırıldı. Görgü tanıklarının ifadelerine göre bazı aktivistlerin gözaltına alındığı, gemilerdeki insani yardım malzemelerine ise el konulduğu bildirildi. Baskın anı kameralara yansıdı. İsrail askerlerinin teknelere halatlarla çıktığı, mürettebatı kontrol altına aldığı ve iletişim cihazlarına el koyduğu görüntüler sosyal medyada hızla yayıldı. Aktivist gruplar baskının uluslararası hukuka aykırı olduğunu vurgulayarak dünya kamuoyuna çağrı yaptı.
Evet, şu anda hepimiz yerimize oturduk ve müdahaleyi bekliyoruz.
Abluka ve Gazze gündemi yeniden alevlendi. İsrail Gazze ablukası, insani yardım gemileri, Doğu Akdeniz müdahalesi ve Sumud Filosu baskını başlıkları sosyal medya ve haber sitelerinde trend oldu.
Biz Sirius gemisindeyiz. Aşağı yukarı 40 kişiyiz. Daha önce planladığımız tatbikatlarını yaptığımız şekilde pozisyonlarımızı aldık, can yeleklerimizi giydik, kafa lambalarımızı taktık.
Uluslararası insan hakları örgütleri yaşananların derhal soruşturulması gerektiğini belirtiyor.
Ve şu anda herkes elinde cep telefonuyla bir yayın yapmaya çalışıyor.
Aktivistlerden tepki Sumud Filosu Koordinasyonu tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi.
İyiyiz, sakiniz.
Gazze'ye ilaç, gıda ve acil yardım malzemesi taşıyan barışçıl bir filo askeri müdahaleyle durdurulmuştur.
Her şey planlandığı şekilde gidiyor bizim açımızdan. Henüz İsrail teknesini görmedik ama bize doğru yaklaşmakta olduğunun haberini aldık.
Bu uluslararası toplumun sessiz kalmaması gereken bir saldırıdır. Aşdod limanında inceleme ve sorgulama.
Biraz daha vakit geçtiğinde sanıyorum tekneye yaklaştığında tabii cep telefonlarını toplayıp atacak bu konuda görevli arkadaşlarımız var.
İsrail güvenlik birimleri gemilerdeki malzemeleri kontrol altına alırken filo çalışanları ve aktivistlerin durumuna ilişkin resmi bir açıklama yapılmadı. Uluslararası basın Gazze'de insani kriz, Aşdod limanı baskın gemileri ve İsrail donanması operasyonu etiketleriyle gelişmeleri yakından takip ediyor.
Telefonlarımızı suya atacağız. Filonun diğer tekneleri
Hazır.
Пока. No, no, no.